Senin şu an babamın paralarını sayman gerekmiyor mu?
Babamın katili abimi bir ziyaret edeyim. Son bir isteği var mı sorayım dedim.
Gölge etme yeter.
Cesaretin beni şaşırttı doğrusu. Seni idam ederler biliyorsun değil mi?
Buna üzüleceğini söyleme Selahattin.
Abi, bana sorarsan o kız için değmez yani. Ama yine de sen bilirsin.
Sakın bu işe karıştırma.
Bence içinde bulunduğun durum tehdit savurmaya uygun değil.
Sakın dedim sana. Sakın.
Bana idamını zevkle izlemekten başka çare bırakmıyorsun abi.